Bismillahirrahmanirrahim. yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş Salı. Rabbimiz unuttuklarımızdan dolayı, yanıldıklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklemiş olduğun gibi ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet eyle. Kafirlere karşı Mevlamız, kafirlere karşı yardımcımızsın. Allahümme amin. Değerli kardeşlerim, İsrail'in ateşkesle ilgili e, vermiş olduğu sözlerin neticesinde yine ihlallerle, yine ihanetlerle karşı karşıyayız. Ateşkes ilan edildiğinden beri altmış Filistinli kardeşimiz inşallah şehadet rütbesine ulaşmışlardır. Dünya bir kez daha gördü ki Yahudiler vermiş olduğu sözleri aynen Kur'an'da anlatıldığı gibi her daim sözlerine muhalefet etmişler. Vermiş olduğu sözleri yerine getirmemişler. Allah da onları zillete mahkum etmiştir. Dün bir öğrencimin, ya hocam işte haşa Allah bunun neresinde? Tabii öğrencinin bu şekilde söylemesinin sebebi aslında biraz da içindeki o yoğun duygulardan kaynaklanıyor. Yoksa bunu kasıtlı bir şekilde söylediğinden değil. Dedim ki Allah bir kanun yapmış, bir yasa yapmış. Kimse Allah'ın kanunun ve yasasını delemez. Allah bu kanunları ve yasalarına göre bizim hareket etmemizi istiyor. Eğer biz onun yasalarını bir tarafa bırakıp, kanunlarını bir tarafa bırakıp, heva ve hevesimize tabi olup, Ya Rabbim bu zulmü bizim üzerimizden kaldır dersek, Allah'ın böyle bir kanunu, Allah'ın böyle bir yasası yok. Dolayısıyla biz kendi görevimizi yerine getirmediğimizden dolayı o kanunların cilvelerine ulaşamıyoruz. O kanunların güzellikleriyle karşı karşıya kalamıyoruz. Onun için bağırma, çağırmayı bir tarafa bırakalım. Tabiatın Allah'ın yasalarına nasıl uyum bir şekilde, uyumlu bir şekilde hareket ettiğini görerek biz de tabiatın göstermiş olduğu uyumun aynısını gösterelim.
Kuşların rızık için çalışmalarına bakın. Hayvanların tabiata uyum sağlayabilmek için nasıl mücadele ettiklerini, nasıl çaba sarf ettiklerini bizzat biz gözlemliyoruz. Bir tek insanoğlu ve hususi olarak da Müslümanlar bu konuda gerçekten e, tabiatı bir daha gözden geçirerek çalışmalarını yoğunlaştırmaları neticesinde Allah'ın yardımını görürler. Onun için ne yapalım diyen kardeşler, öğrenciler, gençler, yapacağımız şey bellidir. Kur'an'ın rahle-i tedrisatından geçeceğiz. Her sabah yapmış olduğumuz dersin temel gayesi ve hedefi de budur. İnşallah bizler Kur'an'ı bir mürşit olarak kabul edip onun istikametine göre hareket edersek göreceğiz ki neticesi hayırlara sebebiyet verecek. İnşallah Rabbim, hani bu garantör olan ülkeler vardı ya, işte Amerika işin içerisinde, Türkiye işin içerisinde, Katar işin içerisinde. Bakalım bugünden itibaren ne yapacaklar? Yani böyle kanun, yasa tanımaz Yahudilerle karşı karşıya kalan dünya ilk defa bunların iç yüzüyle karşılaştı. Bugünden itibaren de dünyanın onlara bakış açıları daha farklı olacak. Bence ticareti bir daha gözden geçirsinler. Bence onlarla ilgili olan ekonomiyi, siyaseti, politikayı bir daha gözden geçirip yeniden İsrail'e karşı nasıl tavır takınılacak, onun yolunu yordamını gerek psikologlar, psikiyatristler, gerek sosyologlar, bu işin uzmanı olan insanlar bir araya gelip yeniden bu konuları tartışmaya açmaları elzemdir. İnşallah Rabbim Gazze'deki kardeşlerimize, özellikle Refah sınır kapısında tır bekleyenler vardır. Yani o geçişleri de Çin işkencesine çeviriyorlar. Diyelim ki bin tane tır girmesi gerekirken on tanesini içeriye sokuyorlar. Oradaki bebekler, oradaki çocuklar hasretle e, o gelen tırları bekliyorlar ya. Açıkçası yani bu insanı biraz da böyle duygusallaştırıyor, insanı biraz böyle çileden çıkarıyor. İnşallah biz de sabahın bu saatinde Ya Rabbi hiç olmazsa oradaki insanların gıda ihtiyaçlarının karşılanması noktasında sen yardım ellerini uzat ve onlara bir çıkış yollarını nasip eyle.
Evet, gönül isterdi ki biz Müslümanların güzelliklerinden bahsedelim ama maalesef şu anda biz bu konuları konuşuyoruz. Fatır suresi otuz altıncı ayet-i kerime, otuz beş biliyorsunuz e, ve sabikun olan insanların e, akıbetiyle ilgili konuşmuştuk. Yani hayırlarda öne geçen insanlar vardı. Şimdi bunun tam tersi olan inkarcılara geldik. İnkar edenlere gelince onlar için de cehennem ateşi vardır. Ne hayatlarına son verilip ölmelerine ne de azaplarının hafifletilmesine müsaade edilir. Bak şimdi bu biraz önce bahsettik ya, İsrail bu zalimliği yaptığı zaman bu yanına kar mı kalacak? Yani biz şöyle mi düşünüyoruz? Bizim sadece bir dünyamız mı var? Yahudilerin yapmış olduğu gibi bütün yatırımı biz dünyaya mı yapıyoruz? Allah'ın izniyle bunların hesabının görüleceği yerler var. İnşallah bu dünyada da görülür. Yani benim temennim bu. Hepimizin temennisi bu. Ama eğer bu dünyada olur ki bunun hesabı sorulmadı, bizim mahkeme-i kübra dediğimiz bir yer var, bir mekan var. Orada hiçbir şey karambole gelmez. Orada Zilzal suresinde söylenildiği gibi hepinizin de ezberinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yani kim zerre kadar iyilik işlerse onu, zerre kadar kötülük işlerse onu görür. Yani hiçbir şey karambole doğru gitmez. E, zalimler kendilerinin akıbetinin nasıl olacağını daha bugünden hesaba katmaları gerekir ki şu anda meydan okumuş oldukları Allah'ın ayetleridir. Allah'ın kullarına yapılan eziyetlerdir. Allah elbette ki o zulümlerinin neticesinin çok korkunç olacağını bu ayet-i kerimelerde beyan ediyor. Hani bir insan Allah'ım beni öldür diyebilecek bir dereceye gelir mi? Evet gelir. Ben onkolojide de gördüm ama ahiret gününde bunu daha açık bir şekilde göreceğiz. Hocam biz görecek miyiz? Elbette ki. Allah bize gösterecek yani. Hatta biz onların o durumuna baktığımız zaman diyeceğiz ki yani Allah'a hamdolsun ki biz bunlarla birlikte değildik yani. Allah zulme tahammül etmez. Allah zulme tahammül etmez. Bak bunu, bu tahammül kelimesini kullanıyorum, biraz sakıncalı ama öyle yani. Dolayısıyla bakın bu ayetle ilgili Nahl suresi seksen beşte zalimler azapla yüz yüze geldiklerinde artık ne azapları hafifletilir ne kendilerine süre verilir. Yine Taha suresi yetmiş dörtte şüphesiz Rabbinin huzuruna kafir olarak gelen için cehennem vardır.
O orada ne ölür, kurtulur, ne rahat yaşar. Ee, Zuhruf suresi özellikle cehennem bekçisi olarak bilinen Malik diye görevli olan bir melek. Kafirler ya Malik, Rabbim bizi öldürsün de işimizi bitirsin artık diye seslenirler. O da siz burada sürekli kalacaksınız der. A'la suresi o en büyük ateşe girecek, ne ölür ne de orada yaşar. Şimdi şöyle bir manzara düşünün. Bazen Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda bazı ayetlere geldiğimizde lütfen ayetleri böyle geçmeyelim. Ayetin üzerinde bir tefekkür edelim, bir duralım. Zaten bizim şu andaki yapmış olduğumuz Kur'an okuma şekli böyledir. Kur'an'ı okuyan insanlar ara cümleleri düşünmüyorlar. Ya ben bu kategoride olsam? Zalim ne demek biliyor musunuz? Bir Müslüman Müslüman olduğu halde zulme bulaşabilir mi? Maalesef bulaşabilir. Eşyanın yerini kim değiştiriyorsa o zalimdir. Kim bugün İsrail'in yapmış olduğu zulmü gündeme getirmezse o zalimdir. İsrail'in yapmış olduğu katliamların, e, ne bileyim zulümleri, işkenceleri görmemezlikten geliyorsa o zalimdir. İsterse bu yönetici olsun, isterse bu imam olsun, fark etmez, öğretmen olsun. Ve iki yıldan beridir ben bunu söylüyorum. Gazze'siz eğer bir açılış yapıyorsanız siz zalimsiniz. Gazze'siz olarak siz tatile gidiyorsanız siz zalimsiniz. Gazze'siz olarak siz eğlencenizi sınırsız bir şekilde gerçekleştiriyorsanız siz zalimsiniz. Daha ne diyeyim? Yani zalimi çok böyle dışarıda aramayalım. Zalimlerin çeşitleri vardır. En büyük zalim de olaylara seyirci kalanlardır. Ya hocam biz tatile gitmeyelim mi? Gideceğiz elbette. Allah'ın tabiatlarını göreceğiz. Lakin bunu göz önünde bulundurarak hareket edelim. Düğünlerimizi, eğlencelerimizi, tatillerimizi bunu göz önünde bulundurarak yapalım. Yani şu anda çocuklar cesetleri tanınmaz bir halde. Siz görmüyorsunuz ama benim bu iki yıldan beridir görmüş olduğum manzaraları ben size anlatsam, vallahi vallahi gündüzler bunu gördüğü zaman geceye döner.
Yani siz de öylesiniz. Ben biliyorum, belki bu noktada benden daha fazla duyarlısınız. Artık ben şahsen benim ruhum bir enkaza döndü. Yani şu anda ben çok sağlıklı bir insan değilim. Ağzımız, dilimiz, dudağımız, her tarafımız kuruyor. Hatta öyle ki yeni yeni hastalıklarla karşı karşıya gelmeye başladık. Neden biliyor musunuz? Ben onu söylüyorum. Allah'ım, ben zalimlerden olmak istemiyorum. Zalimlere taviz vermek istemiyorum. Zalimlerle ahiret gününde aynı karede olmak istemiyorum ben. Ve inşallah bundan sonra zalimlere karşı benim tavrım çok farklı olacak. Zalim kim olursa olsun, isterse benden olsun, bizden olsun, o benim dostum değildir. O benim arkadaşım değildir. O benim önderim değildir. Kim zalimlerle iş tutuyorsa o Allah'ın huzurunda hesap verecek. Allah da diyor sakın ha, zalimlere meyletme, zulmetme demiyor. Bak, zalimlere meyletme. Zaten sen zulme girmezsin de. Onun için bakın zalimlerin ahiret günündeki akıbetlerine bakın. Ahiret günündeki hiç korkmuyor musun sen? Rabbim bundan bizleri muhafaza eylesin. Ayet devam ediyor. otuz altıncı ayet-i kerime. İnkarda ileri giden o nankörlerin hepsini biz böyle cezalandırırız. Sebe suresi on yedide nankörlükleri yüzünden onları işte böyle cezalandırdık. Yoksa biz nankörlerden başkasını hiç cezalandırır mıyız? Bakın kafirin öteki anlamı nankördür. Nankör kel- kelimesi onun açılımı şudur biliyor musunuz? Nana kör demektir. Nan Farsça bir kelimedir. Ekmeği görmeyen insana nana kör derler. Yani nimeti veren varlığı bir tarafa bırakıp nimetten uzaktan yakından alakası olmayan insanları kendine baş tacı eden insanlar var ya, nankördür. Allah'ın vermiş olduğu nimetleri bir tarafa bırakıp bir insanın ısmarlamış olduğu kahvenin kırk yıl hatırı var ve Allah'ın yaratmış olduğu o şeyleri göz önünde bulundurmayıp küçücük bir kahve için kırk yıl mücadele eden insanlar Allah'ın nimetleri noktasında duyarsızsa onlar nankördür. Onun için nankörlük, nankörlük de bir hastalık. Bak zalimlik, nankörlük, bunlar gerçekten Allah'ın katında hesabı çetin olan hastalıklardandır. otuz yedinci ayet-i kerime Fatır suresi. Orada bağırıp, bağırışıp durmaktadırlar.
Rabbimiz bizi buradan çıkar ki daha önce yaptıklarımızın yerine salih amel yapalım diye. Secde suresi on yedide o günahkarları Rablerinin huzurunda başlarını önlerine eğmiş halde bir görsen, Ya Rabbi gördük ve işittik derler. Yani bunu söylemiş olduğu yer neresi? Fişin çekilmiş olduğu yer. Hani onlara şunu söylemek gerekiyor. Günaydın. Siz yeni mi aklınız başınıza geldi? Hani Mülk suresinde de öyle derler ya. Ve kâlu kûnû nesma'u ev na'kilu. Keşke biz daha önce bir işitseydik. Keşke daha önce biz akletseydik. Ama maalesef insanoğlunun böyle bir dramı var. Yani ahiretle ilgili. Allah o dramdan bizleri muhafaza eylesin. Yine En'am suresi yirmi yedide ateşin karşısına getirildiklerinde onların halini bir görsen, o zaman ne olurdu dünyaya geri gönderilseydik de Rabbimizin ayetlerini yalanlamayıp müminlerden olsaydık derler. Ama iş işten geçti. Onun için Allah Resulü, ben hadisi tam motamot tam belki söyleyemeyebilirim. Allah Resulü müminler de pişman olacak, kafirler de pişman olacak. Niye ya Resulullah? Müminler diyecek ki keşke daha güzel ameller işleseydik. Allah'ın rızasını daha güzel bir şekilde celbedebilseydik. Kafirler zaten burada beyan edildiği gibi pişmanlıkları burada zirve yapıyor. Bazen diyorum bu tiyatrocular, sinemacılar, keşke bunları film sahnesine sokabilseler. Keşke bunları bir roman haline getirebilseler. Çünkü bugünkü insanlık lay lay lop yaşıyor. Ben bakıyorum, eğlencenin olmuş olduğu yerde yüz binlerce insan bir araya geliyor. Dünyayı Luna, Luna Park zannedenler var. Arkadaşlar, dünya Luna Park değildir. Allah lehven ve laib kelimesini kullanıyor. Dünya oyun ve eğlence yeri değil. Yahu bir eğlence olduğunda nereden duyuyorlar, nasıl oluyor? Bir araya gelişlerine siz hayretler içerisinde kalıyorsunuz. Emin olun, Allah'ın bir ayetiyle ilgili insanların böyle bir araya geldiğini ben hiçbir zaman görmedim yani. Ama maalesef duyarsız bir şekilde dünyayı Luna Park zanneden insanlar hem zalim hem nankörlük yaptıklarından dolayı çok pişmanlık duyacaklar. Fatır otuz yedi devam ediyor. Düşünüp de ibret alacak olan kimseye yetecek kadar bir ömrü size vermedik mi? Ee, bir hadis-i şerifte Ee, Allah kendisine altmış yıl ömür verdiği kişinin bahane ileri sürme imkanını ortadan kaldırır. Yine e, Peygamberimiz döneminde biliyorsunuz yaş sınırı altmıştı, işte belki altmış beş yetmişli yıllardı. Yine Peygamberimiz burada altmış yaş kelimesini kullanmasının sebebi aslında yaş kemale ermiş olan insanların hepsi Allah tarafından sorgulanacak ve denilecek ki size zaten fırsat verilmişti. Ben yaşı geçkin olan insanlara diyorum, sizin hiçbir bahaneniz yok. Siz şu anda yapacağınız tek bir şey var. Kur'an'ın dizinin dibinde oturup Kur'an'ın eğitimi içerisine girerek kendinizden sonraki insanlara bir temel oluşturmalısınız. Ya ben bakıyorum hacı amca benden daha fazla dünyaya bağlı. Hacı amca halen arsa peşinde koşuyor ya. Yani yediği önünde, yemediği arkasında. Saat, baç, her, her taraf benim gibi ağarmış. Adamın hesap ve kitabı tamamıyla dünyaya aittir. Bey amca, sen toprağa daha yakınsın. Bir tane amcamız vardı, Hakkı Mustafa abi sen bilirsin de, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Şimdi her seferinde gelirdi. Ee, hocam şurada arsa varsa bak, ben, ben buradayım, tamam mı? Arsa varsa. Ya bir gün dedim ki ya Hacı baba kaç yaşındasın sen? İşte seksen iki. Ne yapacaksın arsayı sen ya? otuz, otuz dairesi olan adam ya, otuz dairesi var adamın. Hocam dedi ya olur mu ya dedi işte ben dedi yani alışverişi yapmayı Hacı baba dedim öyle yapma, otur. Bak senin torunların var. Sen aslında ilmi de seven bir insansın. Bırak ya, ne yapacaksın sen arsayı ya? Ne yapacaksın dünya ile ilgili eğlenceyi? Ben demiyorum dünyada elimizi ayağımızı çekelim, yemeyelim, yemeyelim, içmeyelim demiyorum. Ama yaşı ben ve benim üzerimde olan abiler, amcalar, bizim bundan sonra gelecek olan nesle bir temel oluşturmamız elzemdir. Ben bakıyorum yani o gençlerden daha fazla hacı anneler, bıngıldaklı anneler öyle bir hareket ediyorlar ki yemin ediyorum gençler onların dünyaya bağlandıkları gibi bağlı değiller ya. Onun için Allah bizi hıfz-ı eman eylesin. Yani bizim bahanemiz yok. Yaşı altmışı yetmişi geçen insanların bir bahanesi yok. Ne yapın? Oturun, tefekkür edin. Deyin ki bizim artık çaresiz bir şekilde ihtiyarlığa hiçbir çare bulamadık. Bundan sonrası için kendimizi hazırlayalım. Ayet devam ediyor. Üstelik size uyarıcı da geldi. Şimdi tadın e, azabı, zalimlerin yardımcısı yok. Burada gördüğünüz gibi yine zalimlerden bahsedecek. Bu konuyla ilgili ben Mülk suresini okumuştum. Bir daha bunu hatırlatayım ki İnşallah konumuzu kapatalım. Kafirler için ise cehennem azabı var. Varılacak kör ve bi'sel mesir diyor. Varılacak yer ne kadar kötü bir yerdir. Oraya yani izâ ulku, oraya dahil olduklarında cehennemin gürleyişini işitirler ki kaynayıp duruyor. Kafirlere olan öfkesinden parçalanacak gibi her bir bölük oraya atıldıkça hazanetu, oradaki melekler elem ye'tikum nezir, size bir uyarıcı gelmedi mi? Onlar da derler ki kalu bela kad caena, evet bize bir uyarıcı geldi fakat fekezzebna, biz o uyarıcıyı yalanladık. Ve dedi ki Allah bir şeyi e, Allah'ın bir şey indirdiği yok, siz büyük bir şaşkınlıktasınız dedik. Yani o günkü o manzarayla karşı karşıya kalan insan. Ben bu Mülk suresi e, hatta beşten itibaren beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hatta bilmiyorum Mülk suresinin ezberinde olan var mı? Tebârekellezî biyedihil mulk. Ezberleyin. Ezberleyin. Allah Resulü uyumadan önce Mülk suresini hakikaten sürekli okurdu. Benim bir hocam hiç bunu ihmal etmezdi. Yatağında oturur, Mülk suresini bir de makamlı bir şekilde okurdu. Çünkü Mülk suresi ahirete açılan bir kapı gibidir. Ve biz Mülk suresini, Mülk suresiyle o gecemizi kapatırsak, ezberleyemiyorsak zaten onun manasını sürekli yatsı namazlarından sonra yatağın üzerinde onun manasını okuyalım ve o şekilde uyumaya çalışalım. O manzarayı da sürekli tefekkür edelim. Ve diyelim ki ya Rabbi, ahiret gününde bizi mahcup eyleme. Yüzümüzü ak olan insanlardan eyle. Kitabı sağ tarafından verilenlerden eyle. Bizi zalimlerden eyleme. Bizi nankörlerden eyleme. Biz şu anda burada olmamızın sebebi zalim ve nankör olmak istemeyişimizden kaynaklanıyor. Allah'ım bunu, bunu bizlere nasip eyle. Değerli kardeşlerim, bizim bu dersimizin dışında e, her salı günü yapmış olduğumuz bir tefsir dersimiz var. İnşallah birkaç aydır biz onu e, tatile koymuştuk. İnşallah Rabbim nasip ederse bugünden itibaren erkeklere e, aşağıda inşallah tefsir dersi dersimiz olacak. Canlı olacak mı abi? He. He, yatsı namazdan sonra canlı olacak değil mi? Tamam. İnşallah biz onu da yayınlamayı düşünüyoruz. Ee, bu derslerimizde iştirak edelim. İştirak etmeyenleri de teşvik edelim. Ee, hiç olmazsa sosyal medyada takip eden insanların sayısı eğer çoğalırsa bu hakikatleri biz onlara daha fazla ulaştırırız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.